Ya ne kadar da güzel bir gün ya. Acaba bugün ne yapsak? Evet ya. Kaleme bak. Neden aklıma gelmedi ki? Bugün neydi lan bunun adı? İşte. Bir şeyler işte, bir şeyler işte. Bir şeyler bir şeyler çekeceğim. Kale oyununu çekeceğim. Krallık oyunu ha, buldum. Krallık oyunu çekeceğim. O zaman hadi bir ilk önce giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün krallık oyununu oynayacağım. En başta duyduğunuz gibi. Bakalım başıma neler gelecek. Bu oyunu daha önce oynamıştım. Ama açmadığım baya baya bir şeyler var. Mesela devden bir tanesi aldım. Dev almışım. Sonra bundan ne? Zorba almıştım. Bir sürü şey, hatta zorba çağırırım hemen hızlıca. Zalim. Kısacası zorba demek. Böyle bir sürü şeyler açmadım buraları falan. Bugün de biz sizlerle birlikte buraları açacağız. Evet, ilk önce şunu yaparak başlayalım. Oy, baksana ne kadar şey yapmış. Hepsini yaptık. Bu da bayağı şövalye sen. Şövalye mi? Şövalye aynısı değil mi abi? Şşş. Lan? Oğlum. Kimse var mı? O dev yükselt. Devi bas gitsin. Ama feda olsun dev. Bak bayağı arkada kalmış ya. Bunu yükselttim iki tane. Şövalye gelmiyor ki. Ha? Oha! Oy! Ha, şövalye bu mu? Hem zırhlı hem kılıcı var hem de kalkanı var. Şövalyeyi bilmiyordum. Ben şövalyeyi zırhlı zannediyorum. Zırhlı değil işte, kalkanlı zannediyorum. <coughs> Oğlum deve bakar mısın deve? Uf, yakıyor dev. Oy. Dev bayağı güzel veriyor. Arkadaşlar gelin bakalım. Kontrol et. Hemen gibi lan, pozisyonu geç. Pozisyonu geç. Geri çekil. Üste geri çekilin lan. Evet, geri çekil, geri çekil, üste geri çekilin.
Saldırı olunca ben size haber vereceğim. Gelin içeri. Usta kalıyor değil mi bunlar? Bak şunu öldür. Sonra bir kez buna odaklanacak. Burada kalıyorsunuz. Ben benim yanıma geliyorlar mı? Gelin. Beni takip edin. Bir saniyeliğine. Takip et. Şuraya çekilin. Şuraya çekildik. Aa, kapıya gidiyorlar direkt bak. Ha, ne sorun olmaz. Saldırı olunca ben hemen atakleyeceğim abi bak. Şarjı da basınca ataklıyor. Bekliyoruz. Biraz da olacaktır yani. Zalim burada mı? Abo zalim. Zalim ölmüş değil mi? Bak evet zalim. Zalim hemen çarptığımız burada kalıyor. Geliyor. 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 Geliyor gelecekti. Gelmekte olan geliyor. Aha böyle iş olmaz. Canım sıkıldı. Gelin ya. Vallahi canım sıkıldı ama böyle olmaz. Gelin. Böyle olmaz ha. 2 saat bekliyoruz biz savaş olmadı ki. Kral var lan kral. Oyun niye kasıyor ya? Heh. Gelin çabuk gel çabuk gel çabuk. Gel gel gel. Oyunun sesini vereceğim biraz. Aksiyon daha çok artıyor bak. Vurturum lan hepinizi. Ben üstünün kralıyım oğlum. Aa, hayır, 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 hayır. Benimkiler yardım edin lan. Lan ben kaçıyorum işte kaçıyorum. Tamam şunu şarj edin. Şarj edin bana gelmeyin. Gidin gidin. Arkadaşlar savaş başladı. <laughs> Vallahi savaş başladı. Oğlum çok fena savaş var. Bekle. Kılıcımı aldım. Oh, hayır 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 hayır. Vurdum vurdum vurayım. Vuruyorum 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 vuruyorum. Lan hayır öldüm. Lan bekle bir. Allah. Üste gene çekilin. Üste gene çekilin. Duyuyor musunuz? Lan ateş yapmayın.
Ne dur. Bizim öyle şövalyeler geliyor. Taş. Taş dedi bana. Alayı satın al. Aldım. Kömürcü. Enderman varmış ya bende. Haberim yoktu ben. Şunu aldık bu arada. Yıkıcı satın al. 80.000. Abi yok ya, daha neler canım. Ben galiba üstte kalsın biriksin. Balon. Savaş balonu satın al. 35.000 mi? E yuh ama ya. Savaş balonu. Shit. Lan oturup sürebiliyor. Oha, ateş mi ateş ediyorum. Lan <laughs> geldim, bekle çık. Aha. Peki aşağı indim. Bekle 2 dakika. Şuraları da bir güçlendirek de sonra yaparız balonu. Mızrak adamı satmıyor. Mızrakçı mı? Bu mızrakçılar niye burada böyle? Üste çıkalım hemen. Çık çık. Bir tane daha çık. Ya bir tane daha çık. Bekleme. Çık. Neresi ya şurada. Savaş balonu çağır. Gel gel tekrar gel lan, geri gel oğlum, ben burada kaldım, sen nereye gidiyorsun? Hı. Arkadaşlar. Gittiniz savaşa, hadi görüyorum ben burada sizi. İlerle abi artık, ilerle. Sürücü ol, sürücü geç. Hadi ilerle. Ateşin önünde ne yapıyor? Ateş. Ha, bunu sola yukarı falan yapabiliyoruz. Uy, böyle kontrol edebiliyoruz. Sola basınca ne oluyor? Sol. Kare. Ya kaldık biz burada. Kalmıyor lan bunu. Oğlum ilerlemiyor.
Ben hem motoru kapamışım. Sola. Nereye gidiyor ya? Ya ben atlıyorum abi, böyle olmaz bu iş. Allah bekle bakalım. Böyle olmaz ya. Ne şöyle ya? Bak öne yapalım. Ne bana kadar. Neyse abi ateş neredesiniz? Oo, wow, wow. Bayağı bir kişisiniz görüyorum da. Zalim yine ölmüş. Zalim ölüyor her zamanki zaten ezik gibi. Bu ne? Shrek! Öldüm, yine öldüm ben. Ben niye ölüyorum? Yeniden doğma neymiş? Hayır sakın bak. Yeniden doğmam. Geliyorsanız gelin artık. Kapılar kapanıyor. Noob ordusu geldi. Saldır. Aa, benimkiler saldırıyor lan Noob'a. Noob defol lan buradan. Noob'a karşı koymaya çalışıyorum. Deve karşı koyunca zaten dev zaten hemen Noob'a vur, Noob'a vur. Aa, kaç! Hepsi Noob'a dalıyor. Uy uy. Ya benim geldiğim tarafı gelirse ben oraya topluluk saldırırım. Bu ne ya, Shrek ne? Ölüyorum ben, yine ölüyorum. Hayır Shrek. Shrek'in ordusu beni kovalıyor. Ya Shrek'in ordusuyla dövüşün hadi hadi. Siz dövüşün. Herkes çekilin çekilin. Video bitirişi yapıyoruz oğlum, gelin. Gelseniz oğlum. Heh. Oğlum ben nereye açtım? Lan hayır! Pozisyonu tutun, pozisyonu tutun.
Neyse arkadaşlar, bir iki tane adam gelmesi gerekiyor. Videoyu bitireceğiz. Hayır. Franklin. Vur. Yes, gel gel. Gel çekilin. Durun şurada. Dur dur. Tamam dur. Oğlum bir yerinize durun. Evet ha. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi Allah'a emanet. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kapa.